Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hardcore oynuyoruz. Evet abi, artık yeni bir seriye başlayayım dedim. Survivor'ı çekmiyordum. Artık yine bir programım var. Büyük ihtimalle bunda donma kasma çok olmayacaktır. FPS'im gerçekten bu programda çok iyi. Şimdi böyle hardcore'da başlayayım dedim. Yeni bir maceraya atılalım. Umarım 3. bölüme kadar gelebilirsem anlayın ki evet, devamı gelecektir. Baktınız yine 1. bölümden sonrası yok. Eyvah eyvahlar olsun. Ama bu şimdi bomboşum, böyle her gün bomboşum. Büyük ihtimalle böyle iki günde bir video atarım. Ya da her gün böyle ikişerli video atarım. Tamamen bana kalmış özgü bir şey. Yanımızda hemen bir tane şey vardı. Ladin ağaçları olduğu tarafta doğmuşum ve bu gerçekten beni mutlu etti. Bal kabakları da var burada ayrıca. Muhteşem ve ötesi kurtlar da varmış. Kurtlardan bana ne de koyun. Ha, koyun arıyordum. Kara koyun. Ha? Şöyle arada kasma dolma var sanki de eski şeye göre değildir ya. Eski çektiğim programa göre o kadar kasıp dolmuyordur bence, bakalım. Orada hani o kadar az FPS alıyordum ki 30-40 FPS'lerde takılıyordum. Bunda şimdi 70-60 FPS'lerde takılıyorum. Gerçekten güzel. Optifine'e girmediğim zamanlar hareket çekiyor da. Optifine'e girdiğim zaman direkt ağzıma tükürüyor yani. Böyle 40-50 FPS alıyorum. Şu an 80-90-100 aralığında değişiyor. Hatta şu seçeneklerden şey yapalım. Max take aralığını 210'a alalım. Maksimum oynayabildiğimiz kadar oynayalım güzelce ve video kalitesini daha da yükselteyim. Şimdi şöyle elimden geldiğince dayanmaya çalışacağım. Zaten öldüğümde seri bitecek. O zamana kadar dayandığım kadar dayanacağım artık. Şu anda kaç alıyorum? Evet, 166 FPS'lerde takılıyorum şu an. Gerçekten muhteşem ötesi. O zaman durun. Şöyle yapalım. Direkt full şunu. Maksimum kaç alıyorum? Birazdan yükselir. Yükselmiş. Maksimum. Tamam. Maksimum bunları da alacağım. 24 tane şey yeter. Direkt taş çağına geçmek istedim. Şöyle şurayı kafamı çarpa çarpa atlayalım abi. Yanımda dursun. Blok olsun. Şöyle. Ben aslında başta gelişimleri yapmayı seven birisiyimdir. O yüzden büyük ihtimalle madene inerim diyecektim de yemek yok. Buradan sonra her yer akasya, akasya diyorum ya. Şey ağacı, ladin ağacı. O yüzden şu anlık kasmama pek gerek yok. Şuraya doğru yağdıralım bakalım. Belki köye çıkar buradan bir yerden de böyle şey yatak almışlarım. Arada bir takılmalar oluyor bende. Aralarda böyle büyük ihtimalle gittiğim zaman çank açıyorum ya. Çanklar açıldığı sürece böyle birazcık donmalar, takılmalar olacak, normal şeyler. Yani benim açımdan öyle, videoda nasıl gözükür bilmem.
Şuraya doğru gidelim bakalım. Mor çiçekler vesaire varmış etrafımızda. Hemen acıkmaya başla böyle. Hiç şey yapma. Aman da dur, aman da durayım biraz deme. Şurada direkt ilk hayvanımızı gel lan buraya. Şöyle tavşancıklar. Tamam ya, şu anlık yemek sorunum giderildi gibi. Şunu da keselim. Ah, senin bir vuruşluk şeyin var. Gel buraya. Aa bak fidan da çıktı zaten. Nerede lan? Hayvan kayboldu. Ha şurada. Ne ara oraya gitti? Evet. Aa bak burada direkt şeyle beslenebilirmişim. Şöyle. Şunları da ya abi. Şimdi acaba şu an kaç FPS alıyorum? 57. Aa, çok düşüyor. Dur o zaman. Şöyle simülasyon görüş mesafesini az daha böyle kapatalım. Evet. Farklılık olacaktır illaki. Çünkü her gittiğimde chunk açtığım için FPS'imi bayağı düşürüyor. Şu anlık iyidir. Ya bakın video çekmesem böyle 600 FPS falan diyorum da bu pek değiştirmemesi gerekiyor. Şurada maden var mıdır lan acaba? Evet şu anlık bahanem kalmadı. Bir yatak bulmam lazım sadece. Geceliği geçirmem lazım. Herhangi bir yer lazım. Tavuk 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 hop. Arada böyle kasma donma olacak da onu gerçekten hiçbir şey yapamayacağım. Hep aynı cümleleri kurmaktan da sıkıldım. Öyle lan. Burada bunun acaba CraftRise videosu atabilir miyim? O da var. Böyle Bedwars videosu da uzun zamandır atmıyorum. Özledim hani atmayı. Kendince halimde kasılıyordum ya, onları özledim. Şeker kamışını alayım şurada. Alışkanlık olur ya. Şöyle şunları da al al. Ha, aslında güzel bir yere gitmiyorum sanki ya. Böyle denizde okyanusu açılacakmışım gibi. Aslında bu dağ güdümü kestirdim şu an. Hoşuma gitti bu da. Ama dediğim gibi gelişim yapmayı seven birisi olduğum için. Ah kömür. Kömür lazım olacak. Şuraya inelim. Oo tamam kömürler. Hem XP bakımından hem de yemek pişirme açısından gerçekten bana bayağı yardımcı olacaklar. Şunu şöyle yapalım. Ha, şu an FPS alışınca böyle hani bu etraf chunk alışırsa yükseliyor gördüğünüz gibi. Bir yerimde bayağı sabit kalmam lazım o zaman. Olduğu kadar artık deneyeyim. Çekebildiğim kadar, kaldırdığı kadar.
Şunları da videoda kötü göstermişse de ne olursa olsun. Abi böyle oynarım ben. Benim açımdan sıkıntı yok da. Olmaz önce toprak toplamadım. Ha, topladı. Orta tuşa tıkladım gelmedi de. Bir an şüphe ettim. Ya bu daha çok güzel. Tam diyor ki yerleş benim herhangi bir yerime diyecektim. Şurada açık bir maden var galiba. Maden, böyle ucundan demir varsa alırım. Kömür varmış. Böyle az, az, az sonra akşam olacak. Evet olacak. Benim o zaman direkt madene inerim ben büyük ihtimalle. Çünkü dışarıda durma niyetim yok. Dışarıda durursam büyük ihtimalle ölürüm. Şunları da şu hep şunları, şu başka bir şey yok. Şunları da alalım. Kömürleri alalım yok. Şunları. Şurada az daha yemek varmış. Şöyle böğürtlenlerimizi toplayalım. Ya kır direkt ya. Böyle az daha böyle açtığımda yansın. O orman yangını. Survivor'da da böyle bir şey vardı. Hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Aha koyun. Koyun. Koyunlar. Bir arkadaşınız daha ihtiyacım var. Tamamdır. Evet artık akşamı da geçirecek bir şeyim de var. Şu karşı adaya gideyim ben ya. Şuraya bir yere kurulacağım da. Aslında kurulma planı mı yapsam şu an? Ya gelişmem açısı da çok önemli şu an. Gelişemezsem hiçbir şey yapamam. Ya böyle köy falan bulsaydım etrafta sağda solda oraya yerleşmek isterdim ya. Direkt beleş yer. Bak şu taraf aslında çok güzel bir alan var da şey yok. Hani maden yatağı yok. Ha, maden yatağı olan bir yer isterim. Aha, aslında burada kanyon mu var? Ya gel lan buraya. Aa, hiç güzel yerler değil burası. Az daha gitmem lazım. Baktım daha güzel bir yer yok. Arkaya bir yere kurulacağız artık. Buradan sonra normal bir yoma geçiyor. Ha. Evet, orta yere de şak diye ev de yapmak istemiyorum. Öyle ineceğim yerin altına da su çıksın istemiyorum. Yani bayağı seçeceğim. Yemek seçermiş gibi. Ya şuraya bir yere kurulayım ama bak inekler de varmış burada. Direkt hepsini katlet ya. Buradan çıkar bir daha. Spawn olur diye düşünüyorum. Olmazsa sıkıntı. Şunu göm hemen.
Bundan sonra direkt maden yapıp videoyu bitireceğim. Aslında burası muhteşem ya. Bu uç kısım uç böyle hani denize yakın. Uç kısım evet güzel. Evet burayı kurulabilir. Direkt şurayı at abi şunu. Yatağını yap. Risk atma. Direkt canavarlarla savaşmak gibi bir niyetim yok. Sadece fırtına ve geceler, neredeyse gece oldu da. Az daha ağaç kasmam lazım. Sonra fırın yapacağım. Şu an yapsam. Durun durun durun. Halledeceğiz şimdi. Halledeceğiz halledeceğiz. Canavar yok değil mi? Tamam yok. Şimdi normal bir fırın değil. Körük yapacağım. De şu ağacı kır. Şu an bu girişmek istemiyorum şu an. Bu bir şey yok çünkü. Ben direkt buradan sonra madene yağdıracağım dümdüz. Böyle kendi elimle yaptığım bir maden olacak. Şunu şuraya at. Şunu şuraya at. Evet abi yine başladım. Tik oluştu sanki bende. Ağacı keselim şöyle. Yine şöyle dedim ya. Hayır tüküreyim ağzıma da kendime de. Artık kendi şeye kızıyorum ya. Hani konuşmamda problem yok. Hep aynı cümle. Şunu şöyle, bu böyle. Şunu keselim, bunu böyle alalım. Tamam. Az daha şu. Ya bak yine diyecektim. Az daha böyle sandık yapmak için malzeme abi. 3 tanecik olduğu kadar. Bak buraya yemekleri atayım. Böyle bal kabaklarını falan. Buraya da şeylerimi vesaire hani ıvır zıvırlarımı atayım. Kömür yapayım azıcık. Ondan sonra direkt Respawn diye madene gireceğim de. Şurası şurada güzel. Aa doğru, Optifine yoktu. Unuttum. Ya malzeme yetecek mi, o da var. Çakıl taşları da varmış burada. Güzel güzel. Ya şunlar açık maden zannettim ha. Aa kar biyomuna geçiyor ondan sonra. Kar biyomuna geçmeyeceğim. Burayı da direkt dümdüz altına yapmayacağım. Aa aslında şu karşısı güzel olabilir. Başka yer yok ya. Direkt oradan gireceğim dümdüz. Böyle birkaç tanecik demir toplayayım da bitireyim bari videoyu istiyorum. Ya böyle bir demir set olacak kadar değil de nasıl diyeyim? Böyle demir kazma, demir balta yapacak kadar maden toplayacağım. Şöyle dörtlü bir şekilde şey yapayım. Kazayım.
Evet dur. Ah, yine diyecektim diyeceğim şeyi. Demeyeceğim lan. Şu böyle bu böyle demeyeceğim lan. İnadımı inat. Lan odunu ver. Tamam. Buraya da crafting table yapıştır. Tamam. Şöyle giriş kısmı. Ne yapacağım, ne yapacağım? Kürek yapacağım. Leş bir kürek. Ya olduğu kadar artık ya. Tamam. Tamam, bundan sonra kalmaya devam edebilirim dümdüz. Üçlü kasmayacağım. Tamam, kasmayacağım. Direkt dümdüz gideceğim. Çünkü üçlü kasmaya uğraşırsam bitmez kaslar. Direkt böyle direkt bodosuma dalayım böyle. Çünkü böyle yapmaya çalışırsam uzattıkça uzatacağım videoyu. Değil, meşale at şuraya. Ne olur ne olmaz ya, şuraya buraya diyorum. Ya en sevmediğim şey gerçekleşti ya. Şöyle gitsem. Ben kaçıncı kattayım burada? Çok mu yukarıdayım ya? Demir seviyesinde olmayabilirim. Evet, demir seviyesindeyim şu anlık galiba. Ya olduğu kadar artık ilerleyelim şöyle. Ah, yine dedim. Neyse boş verin. Takıldı bir kere ağzıma. Yani böyle büyük bir vadi gibi bir şey bulursam aslında güzel olur da bayağı riskli orası ya. Riskli oynamayı sevmeyen birisiyimdir ben. Daha doğrusu oynuyorum böyle riskli, hemen ölüyorum abi. Ölmesem seveceğim. Hep ölen taraf ben olurum böyle. Hiç düşünmeden rushlayan taraf benim. Böyle Call of Duty gibi oyunlarda hiç düşünmeden, taktik yapmadan direkt adamlara bam bam diye gidiyorum. Ah bak, demiri bulduk, güzel güzel. Seni arıyordum dostum. Selam. Şimdi bir demir, iki demir, evet. Bununla bir kalkan yapılır mı? Yapılır güzelce. Şuraya şey at bakalım. Hah, şuraya aynen. Bu boşta crafting table'ı atalım. Fırınımızı yapalım. Üst tarafa doğru. Evet. <laughs> Yine diyeceğimi mi zannettiniz? Hayır demeyeceğim. Şöyle az daha böyle çubuk yapalım ve az daha kırık taş istiyorum. Hayır, kırık taş diyorum. Az daha taş kaş... Ana konuşamıyorum. Taş kazma yapalım. Bir tane de taş balta yapalım. Ne olur ne olmaz, aşağı indiğimiz zaman zombiler çıkar karşıma da direkt onlarla savaşmak zorunda kalırım. Evet. Bunlar burada kalsın. Geri dönüp şey yaparım. Kalkan yapacak kadar odun bıraktım ki şunu yapabileyim. Evet. Tamamdır. Şu anlık bir sıkıntı yok. Direkt buradan let's go.
Bu arada dostlar sınavlarınız nasıl geçti lan? Böyle girdi mi? Sapladınız mı onlar mı sizi sapladı? Çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Vallahi bana yarı yarıya diyelim geçelim. Yarı saplandı, yarı saplanmadı. Orta geçti, orta düzeydi. Notlarım daha iyi olabilir miydi? Evet tabii ki daha iyi olabilirdi de ben elimden geldiğince çalıştım. Daha da iyisini böyle abartarak çalışabilirdim. Böyle günlerce, asırlarca böyle telefona bakmayacağım falan dermiş. Bir stek oldu mu? Oo. Tamam ya, bunlar da build yaparım hani. Hem bir taraftan güzel oluyor. Oluyor olmasına da böyle adam akıllı maden çıkmazsa sıkıntı. İskelet sesi mi? Vallahi şu sağdan geliyor. Yine sağdan geldi. Sanki burada bir şey var. Olabilir mi? Ya az da şu yapayım, kömür yok ya. Çoğu kömür evde bıraktım. Tam üstümden mi yoksa sağ çaprazımdan mı geliyor onu anlamadım da. Hani bayağı yakın ses. Sanki üzerimden geliyor, evet. Bir üzerime doğru kazmaya çalışayım. Sanki üzerimden geliyor. Yok. Şuradan daha net geliyordu. Evet. Dur. Şurayı kaz. Bulamayacağım galiba ya. Son çapraz şey yapayım. Kazayım. Aa, buldum. <laughs> Aa, bak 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 nasıl geliyorlar. Bak bak hainlere bak. Kaç iskelet var lan orada? Ben buraya girersem çıkışım olmaz bir daha. Bak terbiyesiz hemen şey yaptı. Ya bak ben buraya girersem de bayağı da kazanırım. Şu creeper'ı patlatabilsem aslında, şu creeper'ı. Patlayabilir misiniz burada? Hah. Ölmedi. Ya şu an hiç şey mi aslında da. Bunun arkasından da böyle bir sürü iskelet vardı. Tamam vur onu. Zombiye vur, zombi. Tamam. Git intikam al. Git. Ya psikopat ya o. Hayır, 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 hayır.
Ah. İş verimlilik değil mi lan? Abi bir buçuk kalple hayatta kaldım. Ah. Kalp krizi geçirecektim. Dibimde hainler. Şu abi ben bunlardan nasıl kaçarım? Böyle bir beş canım olsun da rahat rahat, rahat öldüreyim. Olmadı. Bak orada meşale attım. Oradan şimdi adam akıllı şey de doğmaz. Canavar da doğmaz da. Az daha dolması lazım kalbimin. Burada AFK kalmam lazım birazcık. Bak çok riskli oynadım gerçekten şu an. Aa, aslında yayım da çıkmış lan. Çok iyi. İki creeper patlamasına rağmen o iskelet nasıl ölmedi? O var. Az daha böyle besleyeyim kendimi. Kaç kalp? 1, 2, 3, 4, 5, 6,5. Yetmez abi. 6 olsun tam. Tamam. Hain soldan gidiyor sesi. Bir hain daha vardı burada bir yerde. Hatırlıyorum. Ah. Beni ikili sıkıştırmak adamlık mı lan? Evet. Kazanan galip ben oldum. Hemen şunları. Bayağı demir var burada. Kömür de vardı yukarıda. Gördüm şurada bir yerde. Ha. Ya iki demir mi sadece? Gerçekten demir fakirim şu an. Bayağı riskli geçti ya. Hani böyle kalbim güm güm attı. Acaba ölecek miyim? Direkt. Yine mi sıfırdan başlayacağım dedim. İki tane mi yay çıktı? Birleştir bunları. Şu an evet gayet de güzel bir yayın var. Oklarım da var 6 tane. Evet şu an mis gibi. Sıkıştığımda böyle uzaktan halletmek için sıkabileceğim şeyleri, mobları. Tamam ya bu kadar yeter kömür. Az da şey yapamayacağım. Çubuk yok yanımda. Yani son bir tane daha dörtlükten yaparım da başka yapamam. Gördüm senin kafanı. Yanlış mı gördüm? Altınlar. Ya buradan elmas çıkar aslında var ya. Değil mi lan? Bakalım bir aslında. Çıkma ihtimali var. Olma var olmasına da. Oo.
Patlayın patlayın patla patla patla. Tamam. Ulan daha yeni kalkanı yaptım. Hemen eksilttin lan. Eksilttin. Eskileştirdin ya. Bu burada bayağı şey var. Tamam, hepsini kasıp eve döneyim artık ya. Şuradan şunları kas hemen abi. Daha atarsam çünkü riskli olacak. İstemiyorum risk almak. Zaten kömür şeyim de kalmayacak. Torç kalmayacak. Hemen kasıp toz alayım buradan. Şuradan bayağı güzel demir çıkacak var ya. Demir şeyini inmişim. Yatağına inmişim. Allah'tan bir kazma daha var. Buradan demir ham bakır bile ben konuşamadım. Demir ham demir çıkabilir. Ham demir bloğu. Çıkarsa içinden bir tanesini dönüştürdüğüm zaman 9 tane demir çıkıyor en az. Burada sürpriz yok değil mi lan? Yok gibi. Bunu da ye abi. Burada sürpriz yok değil mi lan? Creeper. Patla abi patla. Anca. Anca patla abi. Arkada lapisler varmış. Şu anlık yok. Bu seviyem yetmez benim abi. Bu seviyede yemiyor. Yemiyor. Geri çekilme stratejisini uygulamak istiyorum ve sakince geri çekilmek için şunları kasıp defolup gideceğim. Sakince. Saçma sapan bir ölümle karşılaşmak istemiyorum. Bu yemek sorunu da halletmem lazım diyeceğim de ya o yemekleri şu an arkama şey veremem, hani güvenemem şu an. Bitecek eninde sonunda, aç kalacağım etrafta. Korktum lan, aşağısı boşluk diye bir an. Genelde boşluk çıkıyor da. Şurada bir yerde sanki yine demirler görmüştüm ya. Ha, şurada. Kaç demir oldu? 24. Kızıltaş güzel, tamam. Kızıltaşların çıkması ayrı bir güzel oldu. Çünkü sistem yapacağım zaman lazım olacak. İnşallah bu seri devam ettirebilirsem adam akıllı ölmeden ve düzenli video atarak. Bir an ışığın burası bir aydınlandı ya, arkamda creeper var zannettim. Gerçi tıs sesi duymadım da neyse. Ay, yukarı çıktığım zaman akşam olmuş olacak bence. Neyse. Yapacak bir şey yok şu anlık. Buraya bayağı kasmışım ya. Güzel bir seviye indim en azından. Hem elmas çıkabilir hem de şey çıkabilir. Ne denir ona? Zümrüt seviyesine de inmiş olurum belki. Obsidyen de kasarım. Direkt büyüyü geçiririm oradan. Büyü önemli. Evet. Leş gibi karanlık.
Yine balta, eski balta demeyeceğim. Arkamda zombiler var bir sürü. Atla karşı geç. Tamam. Yatarsam şu an hayatta kalmanın yolunu bulmuş olacağım. Etrafımda creeperlar, zombiler, leş gibi. Tamam yat. İnşallah sabah kalktığım an yanımda creeper tıslamaz. Aa, tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Aydınlat etrafı. Yakınlarda creeper az önce burada bir yerde creeper vardı. Daha yeni gördüm ha. Gelme. Dur, nişan al şeyini de yapalım. Tamam. Şimdi demirleri nereye harcayacağımı göstermek için ekstra olarak burada videoyu <laughs> çekmeye devam edeceğim. Bebek zombiymiş. Çıkma. Aa bak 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 bak, hainlere bak. Gelme. Sen gelme. Dur, sen olduğun yerde kal. Ya o kar yerden çıkar da şunu indireyim. Bebek zombi, sen boğulmuş bebek zombi dönüşebilir misin artık? Merak etmedim değil şu an. Öl. Öl. Aa, burada da maden varmış aslında. Dur şimdi. Amaç şu anda etrafa bakınmak değil. Hemen şöyle bir fırın daha yapacağım. Sonra maden Oo, oo! Evet abi, kalbime iniyordu. Zaten ses efektimden anlamışsınızdır. Abi. Bu ne oğlum? Her yerden creeper akınlar ediyor bana. <sighs> Ya içimde hala o korku var var ya, creeper gelecek yanıma. Yatak bile kırılmış ya. Nasıl patlama yarattıysa artık. Ay. Ulan dedim ya, bir an gitti. GG'yim. Lan yanına şeye de gönder almış ya. Ocağı da almış. Ocağı diyorum. Sandığı da almış ya. Tekli sandık gitti. Neyse, onu yapacak bir şey yok. Ay nasıl tepki verdim, ben de şaşırdım ya. Yani dedim birden hani benim ses değildi sanki. Hayatım böyle ömür geçti böyle. Olur ya böyle flashbackler oluyor. Öyle geçti gitti vallahi. Şimdi şunları şu an düzenlemekle uğraşmayacağım ya. Az önceki kriz geçiriyordum. Buradaki ağaçları kesmesem böyle devam edecek kriz. O yüzden Ya, boğulmuş bile var burada ya. Haydi tüküreceğim boğulmuşu da. O hele o mızraklılar var ya, o mızraklılar. Aa bak. Aa bak, az önceki sorumun cevabını aldım abi. Bebek boğulmuş zombi. Bebek boğulmuş zombi nasıl bir tabirse artık. Neyse o zaman dostlar, bölümümüzün sonuna gelelim. Uzattıkça uzatmayayım artık, 30 dakika oldu olacak. Bu bölümde neler yaptım? Madene girdim. Güzel eşyalar elde ettim. Az kala sıçıyorduk burada, böyle büyük patlama oldu. Hala hayattayım, onu şaşırıyorum. Kalkanım öldü öldü gidecek. 131 canı kalmış. Burada herkese iyi 31'ler. Görüşürüz. Bay bay.